Google Kamera serimize bugün Realme 6 Pro ile devam ediyoruz efendim. Bildiğiniz üzere Google Kamera, Google mühendisleri tarafından geliştirilen bir kamera yazılımı ve Pixel cihazların içerisinde stok kamera arayüzü olarak kullanılıyor. Bugünkü videomuzda önce Google Kamerayı nasıl Realme 6 Pro modeline yüklersiniz, ardından da çektiğimiz stok kamera ve Google Kamera kıyaslamalarını göreceksiniz. Hadi videomuza devam edelim. Telefonumuzun ekranına geldik. Gördüğünüz üzere Google Drive'ı açtık ve buradan bir dosya indirmemiz gerekiyor. Bu dosyanın linkleri aşağıda açıklamalar sekmesinde mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Ayrıca belirtelim. Şimdi yine de indir diyoruz. İndir diyoruz. Dosya indiriliyor. Biraz bekleyeceğiz. Zaten çok boyutu fazla olan bir dosyamız değil. Toplamda 74 MB'lık bir boyutumuz var. İndi. Dostlar, bu versiyon cihaz için özel olarak portlanmış bir versiyondur. Yani normal Google Kamera uygulamasını indirip bu cihaza kuramazsınız maalesef ki. Biraz bekletecek bizi. Bekliyoruz. Bitti. Aç'a basıyoruz ve Google Kamera karşımızda. Buradan biraz gezinelim, neler var, bizi neler karşılıyor. 4K çözünürlükte video çekebiliyorsunuz. 4K hızlı çekim yapabiliyorsunuz video kısmından. Fotoğraf kısmında fotoğraf çözünürlüğümüze bakalım. Tam çözünürlük olarak alıyor. Yukarıda da çeşitli seçenekler mevcut. Bu Google Kamera'nın özelleştirilmiş bir versiyonu olduğu için bu sekme altından ses düzeyi, yakınlaştırma gibi işlevlerini de ayarlayabiliyorsunuz ses tuşlarının. Bunların haricinde Google Lens bu Google Kamera versiyonunda çalışıyor aktif olarak. Gece görüşü modumuz aktif olarak çalışıyor. Hatta Doğuş Bey'i şöyle bir kamera önüne doğru alalım. Bir portre çekelim. Nasıl çekiyormuş oradan testini izleyicilerimize gösterelim. Şu şekilde yüzümüzü ayarlıyoruz. Buradan parlaklığı da arttırıp azaltabiliyoruz. Diğer taraftan yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Yaklaşık olarak 20x'e kadar yakınlaştırmamız var. Kamera kısmı da çekimimiz tamamlandı. Bu şekilde bakabiliriz. HDR'ı da yukarıdaki seçeneğimizden açabiliyorsunuz. Yüze odaklayıp böyle çekebilirsiniz. Şu an size Google Kamera'nın nasıl çalıştığını aktardım. Şimdi ise normal, yani kutudan çıkan, telefonun kutusundan çıkan kamera uygulaması ile Google Kamera'nın kıyaslamasını yaptığımız kısma geçelim.
'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think I ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think I ain't nobody perfect.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. 'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. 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 Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect.
Heard 'em say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say, eternal, eternal.
Eternal, eternal. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll say eternal.